Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün elimizde Memo'nun FL-A2 modeli var. Size bunun kutu açılımını, işte incelemesini falan yapacağız arkadaşlar. Videodan önce biz testini yaptık. Oyundaki performansını falan da size anlatacağım. Bu ürünü arkadaşlar Trendyol'dan aldık. Bu arada reklam falan değil yani. Trendyol'dan 300 lira gibi bir fiyata aldık. Başka sitelerde de 250 liraya falan bulabilirsiniz. Biz Trendyol'dan aldık arkadaşlar. Size şöyle kutusunu açalım. Bu arada arkadaşlar biz videodan önce açtık, böyle değildi yani, poşeti falan vardı. Şimdi şöyle fanımız bizi karşılıyor. Burada kullanım kılavuzumuz var. Bir adet de arkadaşlar bir ucu Type-C, bir ucu USB uçlu kablomuz var. Bu arada kablonun boyu kısa bayağı. Sadece şarjda kullanırsınız yani arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar size değineceğim önemli şeyler var. Bunlardan biri arkadaşlar, şarjda fanı kullanırsanız daha hızlı çalışıyor fan. O yüzden ben bu kabloyu kullanmıyorum. Daha uzun bir kablo kullanıyorum. İkincisi de arkadaşlar, şöyle bir fanımızı takalım bir görün. Şuradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Başka bir olay yok arkadaşlar. Tek tuşla çalıştırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şarjda oynamıyorsanız bu sizin için yeterlidir yani bu fan. Ama ben şarjda kullandığım için bana yeterli olmuyordu. Bunun da şöyle bir çözümünü bulduk arkadaşlar. Şöyle bir buzumuz var. Pudra kutusuna su koyduk. Dondurduk öyle. Bunu arkadaşlar oyun oynarken böyle telefonun arkasına koyuyorum. Fan arkadan aldığı havayı verdiği için havayı bize soğuk olarak veriyor. Yani şarjda kasmıyor arkadaşlar. Normalde bunu buzsuz kullanırsanız şarjda kasıyor. Ama bu şekilde gayet iyi oluyor. Bu da size kalmış yani, ben böyle kullanıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar şarjda daha hızlı dönüyor fan. Yani şarjda değil mi arkadaşlar? Bunu takıyoruz. Sonra bunu prizimize takıyoruz. Çalıştırdığımız zaman daha hızlı dönüyor. Bunun şarjının dolup dolmadığını da nasıl anlayacağım diyorsanız arkadaşlar, şarja taktığınızda kırmızı ışık yanıyor şu delikten. Şarjı fullendiği zaman da kendi kendine sönüyor. Oyundaki performansı bu şekilde arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar fanın arkasında şöyle plaka falan yok. Direkt kuru soğutma yani. Bu Zoinko'daki gibi falan değil. Direkt buradan üflüyor havayı. Eğer ben şarjda kullanmayacağım diyorsanız da şarjını bir kere doldurduğunuz zaman 2-3 saat gidiyor yani. Fanımız bu şekilde arkadaşlar. Fiyatına göre bence güzel yani, tam bir fiyat performans ürünü. Dediğim gibi telefonunuz şarjdayken oyuna giriyorsanız da şu buz olayını deneyin yani.
Bu şekilde arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.